Merhaba, ben Elif Su Balcı. İzmir Menderes Süleyman Çevik Ortaokulu 7. sınıf öğrencisiyim. Takımımızın ismi Teknocevik ve ben takımımızın kaptanıyım. Takım arkadaşımla birlikte fen bilimleri dersinde en çok ilgimizi çeken konu uzay ve ötesi. Yalnız konu hakkında araştırma yapınca fark ettik ki konu hakkında kapsamlı bir eğitim materyali yok. Bu yüzden biz de kendi eğitim materyalimizi yapmaya karar verdik. Takım arkadaşımla iş bölümü yaptık. Ben Milli Eğitim Bakanlığı ders kitapları olmak üzere internetten ve yazılı kaynaklardan konumuz hakkında derinlemesine araştırma yapacağım ve güvenilir bir içerik üreteceğim. Arkadaşlarım bu içeriklerle teknolojik birikimleri birleştirip faydalı bir eğitim materyali oluşturacaktır.
Merhaba, ben İsmail Burak Duran. Süleyman Çevik Ortaokulu'nda 7. sınıf öğrencisiyim. Ben takımımızın kodlama bilgisayar görevlisiyim. Okulumuzda açılan robotik kodlama kurslarına 2 yıl katıldım. Bu kurslarda Arduino ve Scratch programlarını kodlamayı öğrendim. Kodlama konusunda oldukça tecrübeliyim. Arkadaşım uzay ve ötesi konusu ile ilgili araştırma yapacak. Ben de bu bilgileri <clears throat> kullanarak Scratch isimli program yardımıyla görsel içerik hazırlayacağım. Bu projede yazılım becerilerimizle en sevdiğimiz konuyu ilgi çekici görsel bir eğitim materyaline dönüştürmeyi amaçlıyoruz.